Dostlarım hepinize merhaba. Galatasaray'ın yeni transferi olduğu iddia edilen Yusuf Demir'in Football Manager 22 profilini inceleyeceğimiz video, hepiniz hoş geldiniz. Acayip heyecanlıyım. Football Manager 22'nin en potansiyelli oyuncularından bir tanesi. Kendisi Barcelona'da denendi. Yani acayip büyük bir potansiyeli var. Ben Football Manager 22'de en çok aldığım oyunculardan bir tanesi Kanada, bir tanesi Yanis Hacı, bir tanesi de Yusuf Demir. O kadar çok gelişiyor ki yani 100-150 milyon eurolara sattığım oyunculardan bir tanesiydi. Hatta çok kızmıştım Şenol Güneş'e zamanında böyle bir oyuncuyu nasıl Avusturya milli takımına kaptırdığın için. Çünkü Şenol Güneş milli takım hocasıydı o zaman. Yusuf Demir'i Türk milli takımına gelmeye ikna edememişlerdi. O kadar potansiyelli, o kadar iyi bir oyuncu ki yani şu an şok oldum. Odama falan Erden Timur'la Dursun Özbek'in posterini asacağım. Bu haber doğruysa hemen videosunu çekmek istedim. Çok acayip heyecanlıyım. Açtım şu anda abi. Normal mevcut yeteneği 2.5 yıldız. 5 yıldız potansiyeli var. Yani oyunun en potansiyelli oyuncularından bir tanesi. 156 bin euro maaşı var. Transfer değeri 12.75 ila 15.5 milyon euro arasında. Ve diyorum, dediğim gibi hani kullandıktan sonra 1-2 sene oyunun en potansiyelli oyuncularından bir tanesi oluyor. En yetenekli oyuncularından bir tanesi oluyor. Ve 100-150 milyon eurolara sattığımı biliyorum abi. 2028-2009'a kadar veya 2030-35'e gördüğüm senelerim var. Yani onda 150 milyon eurolara satıyorum. Galatasaray'ın yani acayip bir yatırımı olduğunu düşünüyorum ve çok deli paralar kazanabilir Yusuf Demir'den. İnşallah doğrudur, inşallah gelmiştir ve inşallah çok büyük paralar kazanabilir. Hemen bakalım, Yusuf Demir 10 numara mevkinde oynayabiliyor. Sağ tarafta ters ayaklı kanat, sol tarafta da sol forvet oynayabilen bir oyuncu. Hemen özelliklerine bakalım. Olumlu özelliklerine. Diline hakim. Bu oyuncunun en büyük özelliği teknik kapasitesinin yüksek olması. Birkaç mevkide verimli olarak oynayabiliyor. Transfer politikamıza uygun bir hamle olur. Profesyonelce hareket eden bir oyuncu. Çok hızlı bir oyuncu ve çok fazla hızı artabiliyor. Negatif özelliklerine geçelim. Genç yaşta başka bir ülkeye gelmenin getirdiği sorunları yaşayabilir diyor. Kafa toplarını geliştirmesi gerek. Kısa bir oyuncu, 1.73 boyunda. Yabancı oyuncu sayılır. Çünkü Avusturya milli takımını seçmişti. Belki hani şu anki durumda yerli oyuncu statüsünde de kullanılabilir mi bilmiyorum. İnşallah kullanılabilirdir. Çünkü eski uyruğunun da Türk olduğunu biliyoruz. Yani Türk oyuncu aslında Avusturya milli takımını seçti. İnşallah yerli oyuncu statüsünde de sayılabilir diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Çok iyi bir oyuncu. Hemen özelliklerine bakalım. Driblingi 15, ilk kontrolü 14, pası 12, tekniği 16, uzaktan şutu 11, çevikliği 15, hızı 13, hızlanması 14, karar alması 12, özel yeteneği 15, topsuz alanı 12, vizyonu 13. Bu çocuk 18 yaşında. Şu anda da 19 yaşında. Football Manager 22'de bir sene geç olduğunu düşünürsek şu anda 19 yaşındaki bir oyuncu. Abi acayip yeteneği var. Yani Kerem'le Yunus'tan daha yetenekli olduğunu düşünüyorum ben ve daha genç bir oyuncu. Acayip paraları satabiliriz eğer doğru işleyebilirsek. Yani Barcelona'nın hatta Satın alma opsiyonu vardı. Neden satın alma opsiyonunu kullanmadı çok merak ettiğim bir oyuncuydu. Yani Hlozek'le falan beraber oyunun en potansiyelli kanatlarından bir tanesi olduğu söyleniyordu. Şöyle göstereyim abi oyuncunun potansiyel yeteneğini editörden. Oyuncu özellik detaylarını aç abi. Mevcut yetenek 122, potansiyel yetenek 152. 152, yanlış duymadınız. Hatta şöyle söyleyeyim, ben kariyerlerimin çoğunda hızını hızlanmasını 16-17 seviyelerine getirdim. Tekniğini 18-19'a falan getirdim. Dribbling'i ilk kontrolünü 17 seviyelerine getirdim. Pası 14-15'e çıkıyor. Serbest vuruş yeteneği çıkıyor. Şutu 14-15 seviyelerine çıkıyor. Çeviklik 17-18 seviyelerine çıkıyor. Özel yeteneği yine 17-18'e çıkartabiliyorsunuz. Topsuz alanlar buralar 14-15'e çıkabiliyor zihinselde. Yani çok heyecanlıyım. Çok iyi bir oyuncu. Hemen kıyaslayabiliyorsa kıyaslayalım abi Galatasaray'daki diğer oyuncularla. Yunus Akgün'le mesela kıyaslayalım. Yunus Akgün 21 yaşında, hatta 22 yaşında. Yusuf Demir şu anda 19 yaşında. Baktığınız zaman sanki Yusuf Demir'in daha iyi bir profil olduğunu söyleyebiliriz. Tekniği daha iyi, hava toplarında daha kötü, zihinseli biraz daha kötü gözüküyor. Savunması daha iyi, fizikseli eşit. Ben hızının Yunus'tan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada bence doğru yapmamışlar ki potansiyel hızı da daha fazla zaten. Yunus Akgün'den daha iyi gelişiyor. Vizyonu 13, ikisi de eşit. Hücumu da Yunus'un daha iyi yapmışlar. Ben Yusuf'un daha iyi olduğunu düşünüyorum. Gerçekte de oyunda da daha iyi yerlere geliyorlar. Diğer oyuncumuz Kerem Aktürkoğlu'yla da kıyaslayalım ama öncesinde özelliklere de şöyle bir bakalım. Teknik özellikleri daha iyi yapmışlar Yusuf'un. Zihinselde Yunus daha iyi yapılmış. Bence fizikselde de özellikle hız konusunda Yusuf çok daha iyi bir oyuncu ve çok gelişiyor. Acayip gelişiyor oyun. Yani anlatamıyorum şu an. Acayip acayip gelişiyor oyunda abi. Hemen Kerem'le kıyaslayalım abi. Kerem Aktürkoğlu'yla diğer kanadımız. Şöyle bir bakalım genel bakıştan. Zihinseli Kerem'in daha iyi yapmışlar. Savunmaları eşit. Fizikselde Kerem bir tık önde. Hızlı da daha iyi yapmışlar. Ben Yusuf Demir'in daha hızlı olduğunu düşünüyorum. Belki hızlanması Kerem'in daha iyidir. Hani ilk patlama hızı daha iyidir Kerem Aktürkoğlu'nun. Vizyonu 13 eşit vermişler. Hücumun Kerem 13 daha iyi vermişler. Çünkü daha iyi bir sezon geçirmişti Kerem Aktürkoğlu. Tekniği Yusuf'un daha iyi. Hava topları da daha iyi vermişler. Yusuf'un baktığımız zaman özellikler kıyaslarına da geldiğimiz zaman şurada da zaten görebiliriz. Daha önceki kariyerlerimde nerelere geldiğini göstermek istiyorum. Abi 2029 yılında başka bir kariyer bu. Ben geçmişte satmışımdır. Çünkü sakatlık problemi yaşamıştı. O yüzden sattım. Normalde daha da iyi seviyelere gelebiliyor. 13 almışım. 36.5'a satmışım. Sonrasında 47'ye Hertha Berlin'e satılmış. Hızı hızlanmasını görüyorsunuz ne kadar artmış. Çevikliği ne kadar artmış. Topsuz alanı, vizyonu ne kadar artmış. Tekniği, serbest vuruş yeteneği, driblingi ne kadar artmış. Özel yeteneğe bakın. Çoğu özelliği artmış bir oyuncu. Diğer kariyerdekiyle şu anki ilk haliyle 18 yaşındaki haliyle 25 yaşındaki hali ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Ne kadar bütün özellikleri gelişmiş. Dengesi, zihinsel özellikleri, fiziksel özellikleri, teknik özellikleri hepsi artmış bu oyuncu. İstikrar bile sağlamış. Büyük maçlarda sıkıntısı varmış. Bir de sakatlık problemi var. Zaten sakatlandığı için satmamıştım. Şu an transfer değeri 77 milyon euro olmuş 2029 oyununda. Başka bir kariyerimi daha açmak istiyorum. Orada da size göstermek istiyorum Yusuf Demir'in profilini. Yusuf Demir bu kariyerde 2030 yılında Barcelona'da.
Abi şu özellikleri görebiliyorsunuz değil mi? Şu özellikleri. Dribbling 18, ilk kontrol 16, serbest vuruş, teknik 16, hız hızlanma 16 olmuş. Topsuz alan vizyon 17, özel yetenek 17'ye çıkmış, soğukkanlılık 16, çeviklik 18. Acayip bir istatistikleri var. Bak abi şöyle göstereyim. Ben alamamıştım bunu. Barcelona'ya gitmişti. Barcelona'dan West Ham aldı sonra. Ben alamadım oradan sonra da. Galatasaray'a getirememiştim bu kariyerimde de. Getirebilsem çok başarılı olacaktı. Çok geliştirecektim. İstatistiklere bak. Sonra Barcelona 78 milyon euroya transfer olmuş. Mevcut transfer değeri de 180 milyon ile 60 milyon arasında. 180 milyon euro ne demek abi? 180 milyon euro ne demek? Hani acayip bir oyuncu abi. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum şu anda. Yusuf Demir gibi değer aldıysak dediğim gibi Erden Timur'la Dursun Özbek'in posterini atacağım yani böyle. Atacağım, saygı duruşunda bulunacağım her gün bir dakika. Yusuf Demir'e ve Erden Timur'a. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Yani inşallah daha da iyi yerlere gelir. Bu oyunda da mesela özellik detaylarını da açmak istiyorum. Potansiyel yeteneği bu oyunda 176. 176. Mevcut yetenek de 167'ye mi gelmiş? 167'ye gelmiş. 176 ne demek biliyor musunuz abi? Oyunun en potansiyelli oyuncularından bir tanesi demek. Yani 176 potansiyel yetenek ne demek abi? Acayip bir topçu. Acayip bir topçu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah Türk futboluna. Galatasaray'a da hayırlı olmasını temenni ederim. Lütfen Yusuf Demir hatırına da bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Çok önemli bakın. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca her gün saat 12'de YouTube'da yayınımız var. Her akşam da 21'de canlı yayında Twitch'te yayınımız var. Twitch Oynucaz'dan da bizleri takip edebilirsiniz dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çok heyecanlıyım şu anda. Görüşmek üzere.